Merhabalar, Powerbank kameramızın kurulumu için öncelikle cihazımızın açma kapama anahtarından tuşa basarak cihazı çalıştırıyoruz. Kırmızı ışığımız yandı. Hemen yanında bulunan tuş da cihazımızın reset tuşudur. Eğer kurulum falan başarısız olursa ya da modem değişirse cihazı çalıştırdıktan bir dakika sonra, yani hemen değil, cihazı çalıştırdıktan bir dakika sonra reset tuşuna on beş saniye basılı tutuyoruz. Ee, sonra cihazımızın Wi-Fi zaten Wi-Fi aratma bölümünde görülecektir. Şimdi telefonumuzun Wi-Fi aratma bölümüne giriyoruz. Bakın burada cihaza ait bir sinyal görülüyor. Yani bu sinyal görünmüyorsa cihazı zaten kuramazsınız. Bu sinyali mutlaka göreceğiz. Aynen bir modem bir Wi-Fi ağına bağlanır gibi sinyale bağlanacağız ilk başta. Tamamen bağlanana kadar bekliyoruz. Bu arada kurulumu yaparken modem, telefon ve cihazımız üçü birbirine yakın bir yerde yapacağız. Evet, sadece bu sefer bağlan kısmını seçebiliriz. Burayı bağladıktan sonra burada bazı telefonlarda internet kullanılamıyor. Bazı telefonlarda internet olmadan bağlı yazar. Burada şunu demek istiyor. Ben bu cihaza bağlandım ama bunun içinde bir internet yok. Çünkü bu cihaz bir modem olmadığı için o uyarıyı vermesi normaldir. Önemli olan burada sinyale bağlanıp programa gireceğiz. Eğer cihazı internetsiz, Wi-Fi'siz bir ortamda kullanmak istiyorsanız modeme geçiş yapmayacağız. Yani burada işin püf noktası bu sinyale bağlanıp programa girmek. Şimdi sinyale bağlandık. Programa giriyoruz. Programımız neydi? LogCam Pro. Bakın programa girdiğinizde buraya cancel derseniz şu anda Wi-Fi'siz olarak görüntüyü alabilirsiniz. Yani cihazın sinyaline bağlanarak görüntüyü alabilirsiniz. Sure yazan yere de tıklarsanız çevredeki Wi-Fi'ları bize gösterecek. Sure'ye tıkladık. Burada modemimizi seçiyoruz ve modemimizin şifresini giriyoruz. Modemimizi seçtik, şifremizi girdik, doğruluğunu kontrol ettik. Şimdi yapacağımız işlem altta Next kısmından ilerliyoruz ve kurulum otomatik olarak başlıyor. Burada sadece bekleyeceğiz. Eğer bu aşama sizde başarısız oluyorsa sürekli, bunun modem kaynaklı sebepleri oluyor. Yani bazı modemler kurulumu reddedebiliyor. Bununla da ilgili e, bir video hazırlamıştım. Böyle bir durumda da tarafımıza ulaşırsanız, tabi bu arada cihazları bizden alan müşteriler. Yani şimdi bazen çok e, bizden almayıp da bizden çok yardım talebi geliyor. E, sadece kendi sattığımız cihazlara destek veriyoruz. O konuda da bizi mazur görün. Şimdi gördüğünüz gibi kurulum bitti ve şu anda görüntüyü alıyoruz. Şu an kutunun içinde olduğu için cihaz gece görüş moduna girmişti.
Kurulum bittikten sonra telefonumuzun Wi-Fi aratma bölümündeki sinyal otomatik olarak gizlenir. Bazen kurulum başarısız olduğunda da buradaki sinyal gizlenir. Eğer tekrar görünmesini istiyorsanız dediğim gibi cihaza reset atmanız gerekir. Şunu belirteyim, pro, bir de şunu belirteyim, programa girdiğinizde bu sayfayı şu şekilde parmağınızla aşağıya doğru çekip bırakın ki bir sayfa yenileme yapsın, cihaza bir tetik göndersin. Evet, gördüğünüz gibi cihazımızın da görüntü kalitesi bu şekilde. Şöyle dükkana doğru bir çevireyim. Gayet net ve başarılı cihaz.